Ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir. Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Hepsini unuturuz.
Hayatını mahvetmek için de olsa aklımdasın. Kaybedecek bir şey yok, korkulacak kıvamdayım. Hep bugün de bekliyorken başka yarındayım. Ben başka zamandayım, hiçbir şey yok anladığım. Hayatının zamlandığı dönemlerde iflas edecek organların. İnfaz etmek korkanları, inatla sevmeyeceğiz biz onları. Bir sondayız ki dönüşümüz yok artık, bak insaf etme korkak kadın. Abi yok bak tadım, lan oldu 24 yaşım, kapandım 24 Kasım. Kafamda 24 asırlık bir ölüm kalım. Bir döndüm baktım yalandayım, dört tarafım karanlıktı. Ne güzel bakmaktaydık uzaklara, birkaç sigara sonrasında çok da uzak değil aslında. Değil mi aslında? Bir anlık mutluluktur umutlanmak umutlara.
Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem.
Bir alkol ortamında matiz kafa yazıyorken duygulara hüzün savar. İhanet yüzünde var, sonra bir de gözünde var. Benim de gözüm dalar, gücenme bak gözüm bana. Güvenmem bir insana, üveyken bu güz bahar, bugün sana anlatacağım. Çıkış yolu bulmayacağım ve o gözün kanlanacak. Sevmeyeceğim söylediklerimi, görüp görmediklerinin hiçbir anlamı yok. Tek bir ipte sallanacağız. Bir saniye deyip kesme beni, yok bir yolu gevşemenin. Bu kaybı düşün bir bedel gibi. Gelen gelir deyip gidenlerin bir bildiği varsa ki yalnızlıktır sadece. Bence oturup dinlenmeli. Başkan yok bak tadım, anlatmayacağım tırlatmadım. Ablacım anlatmayacağım sarhoşluğumu fırsat sanıp. Gözüne soktuk onca sene bir kere kıstas yapıp hak vermedik olanlara. O yüzden susacağız artık. Tamam hoş diyorsun da bunca köpeğe hoş diyoruz biz. Onca sene koş diyorum ben puşt hayata boş diyorum. Yaşlanıp çekildikçe yalnızlığa dost diyorsun. Yaşıyorsun çoğunlukta azınlığa bok diyorsun. Sürekli okuyoruz bak, sağlam yere konmadıkça sürüneceksin ortalıkta. Bir cinnet borçlusun bak, bir kıza sevdalanmak, merhabalarla vedalaşmak. Bedavadan da olsa yine kurtulmayacağım belalardan. Bir barda bayılıncaya kadar alkol içeceksin. Sonra kardeş nedir derdin diyecekler ve nerede evin? Kalkıp diyeceğim var bir evim, 3 senedir perdesizdi. Duman ve rutubetle yaşamaktan dengesizdik. 6 sene sonrasında geri çekildik. Birçok insan için deli denildik. Vücudumsa delik deşikti. İçinde kim biriktir? Ya bu ne kibirdir? Birkaç cümle denk getirdik, iki sohbet ettirmedin.
Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını Bir yenebilsem, ah bir yenebilsem.